Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere cep telefonunuz kendi kendine sessiz alıyorsa bunun neden kaynaklı olduğundan bahsedeceğim. Bakın, cep telefonunun sesini açıyorum. Şöyle sonuna kadar açayım. Hafif bir dokunuşla kendini otomatik telefon sessiz alıyor. Bunun sebebi şuradaki ses kısma tuşunun takılı kalması arkadaşlar. Takılı kaldığı zaman telefon siz sesini açtığınız dahi kendini sessiz alıyor. Ben şu an geçici olarak çözdüm. Tırnağımla biraz hafiften kanıttırarak ses kısma tuşunu dışarı doğru çıkardım. Fakat telefonunuzdaki temel sorun cep telefonunun şu ses kısma tuşunun içeri kaçmış olması. Buraya pislik girmiş olabilir, sıvı teması olabilir. Bu tarz nedenden kaynaklı olabilir. Bu nedenden dolayı telefonunuz açılmayabilir. Boot menüyü atar her seferinde. Hafiften şurayı tırnağımla çekip geçici olarak çözüm sağlamaya çalıştım. Umarım siz de bu şekilde çözüm sağlarsınız ama kalıcı olmayacaktır. Bunu ne yapmanız gerekiyor? Bir telefoncuya götürüp tamir ettirmeniz gerekiyor. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın.